Paketleme hileleriyle gramaj azaltılarak yapılan gizli zamlar artık ayyuka çıktı ve sosyal medyada paylaşılan görüntülerle paket ve tartıdaki gramaj uyumsuzluğu gözler önüne serildi. Fırsatçıların son oyunuysa bu kadarına da pes dedirten türden.
Ufak ufak böyle gramajlarda bir düşme görülebiliyor yani. Fiyatlar aynı ama gramajlarda bir düşme görülebiliyor.
Gerçek söylüyorum, bu kadar olmaz yani. Allah bizi korusun diyoruz.
Kimi ufak ufak yapıyor, kimi de aleni şekilde gramajlarla oynuyor. Etiketler aynı kalsa da birçok ürünün gramajı indi. Firmalar gizli zam yoluna başvurdu. Örneğin eskiden hep 1 kilo olarak satın alınan kaşar peyniri paketlerinin birçoğu 600 grama indi. Yine eskiden bir kangal olarak satın alınan sucuklar da yarım kangala düşürüldü.
Fiyatları düşürtüyorlar, ondan sonra gramajları da indiriyorlar aşağıya. Biz de sanıyoruz ki gramajı fazla ama fiyatı düşük sanıyoruz ama maalesef değil.
Enflasyon, döviz kurları, girdi maliyetlerindeki yükseliş derken firmaların gramaj oyunu da iyice ayyuka çıktı.
Mecburen alıyoruz işte, o küçüklerinden alıyoruz, idare ediyoruz. Çünkü almadan da olmuyor.
Bunları fark ediyorum. Bir de içerikleri değişiyor, isimleri de değişiyor. Mesela fıstık ezmesi değil, fıstık kreması.
Birçok vatandaşsa marketten satın aldığı üzerinde gramajı da yazan ürünü hassas tartıda tarttığında da şoku yaşadı. Çünkü üzerinde yazan gramajla içindeki gramaj birbirine uymuyordu. Bu konuda yapılan şikayetlerin sayısı da arttı.
Her aldığımız ürünü o zaman tartmamız gerekiyor.
Herhangi bir marka da gayet yapabilir yani. 150 gram, 130 gram gösterebilir yani.
Sosyal medyaya yansıyan şikayetlerde işte bu ürün 150 gramlık çerez paketi. Tartıldığında sadece 122 gram olduğu görülüyor. Şikayetler firmalara iletildiğinde ise dolum hatası yanıtı geliyor.
Zaten o bir yöntem. Milletin almaya gücü yok bir kilo, yarım kilo alabilirler diye düşürüyorlar.